Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Skins yaklaşık üç yüz yirmi dolarlık bir bakiyemiz var. Siz de bu sitede hem yatırım bonusundan faydalanmak hem de çekilişlere katılmak için buraya Munde yazarak aktif olarak çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlerde iki tane şu an aktif çekilişimiz var. Yaklaşık otuz dolarlık, minimum iki dolar yatırarak bunlara katılabilirsiniz. Katılan kişi sayısı da çok fazla olmadığı için, az olduğu için çıkma ihtimali çok yüksek bu arada. Lütfen mutlaka bunu deneyin, bu fırsatı kaçırmayın. Şimdi iki tane yeni kasa geldi. Bir tane şu Scarlet Case geldi. Bu da gayet güzel bir kasa aslında. Bir de hemen şuradan aşağıya inelim. Burada C S ikinin Fever Case'i geldi. Hatta bir tane açılışı bundan yapalım. Daha sonra Discord'da çekilişimiz var. Hemen bir Discord'a geçelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Discord'daki çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişte gayet güzel bir M dört A dört Red D D Pad veriyoruz. Minimal bir. Ve Discord'a katılarak bu çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlerde herhangi bir siteye bir yatırım yapmanızın ihtiyacınız, gereğiniz yok. Ondan dolayı bu fırsatı değerlendirin mutlaka. Şimdi hemen bakalım. Aslında şu Scarlett'ten bir üç kişilik bir denemek istiyorum şansımı ama tüm bakiyemi yer gibi. Tüm bakiyemi yerse de artık düşük kasalardan devam ederiz. Ya da envanterden bir şey satarız. üç kişi standart koydum. Ya çok güzel bir kasa ama korkutan da bir kasa. Hani dropları hiç fena değil ama yani öldürebilir. Ondan solo açılmasını önermiyorum aslında. Hadi bakalım şuradan güzel bir bıçak. Oo. Underdog yapsaymışız. bin üç yüz otuz yedi ödedi yalnız. Bu kasadan birazcık denesek mi? Yani çok güzel bir kasaymış. O zaman şuradan şu iki tanesini satalım. Bir daha deneyelim. Hani güzel bir kasa ve çok güzel ödedi. Bir de bizim şansımız olursa dört kişi underdog dedim. Hadi bakalım bir güzel bir ödeme. Bugün yüzümüzü güldür. Çok bu arada kasa tasarımı çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi İsamu gelir bir de. Gelmedi. Hadi bakalım. En düşük bizim çıkarmamız lazım. Güzel bir bıçak vesaire almayalım derken kasa çok iyi ya. Kasa inanılmaz güzel. üç kişi standart dedim. Kaç? yüz doksan iki dolarımız kaldı. Bir tane kazanmamız lazım bu kasadan. Haydi. Tüm envanteri boşaltmak istemiyorum. Lütfen ya. Bir karambit ver bana. İş bitsin. Bu aldı bu dört yüz dolar. Aynen öyle. Çok kötü ya. O zaman şu riski almamız lazım gibi hissettim. iki yüz elli idi değil mi? Bir de şunu satarsak. Kasa savaşı. Yeni savaş. Neydi? Scarlet.
İki tane üç kişilik standart. Bunu kaybedersek iki tane yine üç kişilik underdog koyacağım. Hadi ya. Lütfen ya. Çok güzel bıçaklar var ya. Birini alayım ya. Çok güzeller var. Şurada yirmi bin lira falan olması lazım. Factory New'i. Düştü mü bilmiyorum. İnanın e, en iyisini aldık lan. Factory New. Daha şey çok iyi oldu bu. Oha. Bunun drop'u kaç? Bunun oranı kaç? Nerede? Kasa Scarlet. Bunun inanılmaz düşük oranı olması lazım. sıfır sıfır yirmi dört. yüz binde otuz üç ihtimal yani. Oha. O zaman bunu kilitliyoruz. Şununla devam ediyoruz. İnanılmaz güzel oldu. O zaman şu Fever kasasından deneyelim. En aşağıda. Bakalım onun içinde çok güzel bıçaklar var. Birazcık da ondan koyalım, açalım. Hemen burada. Bakalım bıçakları içindeki. Çok güzel ya. Doppler'lar. Ya Doppler kaynıyor zaten kasa. Ve bu kasa bozukmuş arkadaşlar bu arada. C S ikiden de açıklama geldi. Hani cidden bozuk bir kasaymış. Ve bundan dolayı yüz on üç dolar. Bir tane böyle deneyelim. Bundan dolayı da güncelleme gelmiş kasaya. Eskisi kadar Doppler çıkmıyor artık. Zaten çok absürt miktarda çıkıyordu. Hani iki bin yirmi beş yılına kadar çıkan Doppler'ların sayısı yani çok azken neredeyse bu birkaç günde o kadar fazla çıktı ki. O zaman bundan max yüz seksen bir. Bir elli tane açalım bundan. elli tane koysun bakalım. Sonuçta ne bırakacak bize? Böyle güzel bir ah bıçak. Bir bıçak görsek diyecektim. Bıçak görsek çok tatlı olur bu arada. Sanırım burada bıçak gelmeyecek gibi. Zaten bitti. kırk iki, kırk beş, kırk sekiz. Ay, yirmi dört dolar ödedi. Yalnız çok kötü ödedi. O zaman bir altmış kaç yapalım? altmış altı yapalım ya. altmış altı tane. Hadi bakalım. Açtıkça bakiye gidiyor tabi. Güzel bir drop lazım ya. Hani Print Stream mesela güzel olur. StatTrak Factory New kurtarır. Ama Print Stream'in yani minimal bir de yeterli olur şu anda. Birden ama atması lazım artık. Yok, sanırsam burada şansımız yok gibi ya. O bıçak yeter gerçi bize de. Ama şuradan da bir bıçak görseydik. Hani maksimum bakiye yetmiş sekiz tane açabiliyoruz. Hadi buradan bir bıçak görelim ya. O bıçak böyle dönsün.
Bir tane kırmızı aldık. Ne aldık kırmızıya? Kaçırdım ben onu. He, FAMAS aldık, doğru. Bir an print stream aldık zannettim. Hadi ya. Abi yarısı bitti. Yarısı eridi. Hiç mi bıçak şansı yok? Hiç mi ihtimal yok? sıfır nokta iki yüz elli altı. Yani zaten C S'deki droplarla aynı droplar. Bir gitti geldi bu arada. C S'deki droplarla aynı droplar. Ama tabii bizde yine o şans yok. Ben tüm bakiyeyi burada yiyeceğim. Son yedi tane. Açamıyormuşuz. Açtırmadılar. Çok güzel. Bakalım sekiz tane yine açamayız. Sanırım bakiye de burada bitiyor. Hadi bıçak galiba son bir tane açabiliyor muyuz? Hiç açamıyoruz. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir bıçak katladık bugün. Karambit katladık ya. Doppler Ruby. Yani bunu çekemeyiz büyük ihtimalle. Yoktur. Yani olma ihtimali yok zaten. Sattım. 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 Neyse, o zaman bir sonraki videoya bu bakiye yiyeceğiz. Ben bunu satmayacaktım ya. Şuraya tıklayacaktım şey olarak. Neyse. Bir sonraki videoda bunu katlamaya çalışacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de buraya Munde yazarak hem çekilişlerimize katılabilirsiniz hem de katlamaya çalışabilirsiniz. Sizin çekilişlere bakiyeniz gitmiyor. iki dolar yatırırsanız iki dolar çekilişe katılıyorsunuz ama iki dolar sizin bakiyenizden çekilmiyor bu arada. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.